Kanalımıza ağır saldırı var arkadaşlar. Ee, desteğinizi bugün gösterin. Gösteriyorsunuz, bugün gösterin. Ee, takip etmeyi unutmayın. Instagram. Yani buraya saldırı var ama Instagram'a adam lazım. Evet, sağ olun. Sağ olun. Bu yüzden hala yalnızsın. <laughs> Ne alakası var? Kızım çık artık oradan ya. <laughs> Dürüst bir menü yazmış. <laughs>
Rol yapıyorlar. Bütün işi bitirdiler. Sanki çalışıyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar.
Bak, gerçekten
Gerçekten rol yapıyorlar.
Perdeyi açacağız ve kapayacağız.
Biraz dürüst yayın verir misin?
Olduğu yer miydi?
Dürüst yayın isteyen gitsin. Survivor izlesin amına koyayım. <laughs> Burada yok.
O gösterdiğin şey.
Ee, bu perdeyi açıp kapamamız gerekiyor bizim. İnsanların insanları bir şekilde
Rumi Alp'in sevgilisi. Ee, diğeri de Levo, e, Alp'in moderatörü.
Önce e, şu iki ana kapıdan e, şu
Levo'yu görünce Samet aklıma geldi.
Benim sakın sağlam almıyorum.
Samet ne dedi bu, bu arkadaşa? Levo'ya ne dedi biliyor musun? Bütün gün beraber takılmışız. Etkinlik bitmiş, yemeğe gitmişiz. Ne diyor biliyor musun?
Bu kim?
Levo geldi, bir şey söyledi, bir şey istedi. Samet çocuğa böyle yaptı. Bu kim lan? Dedi. Çocuk da duyuyor.
Şaşırmam yani.
Ya gün bitmiş amına koyayım yani, anladın mı? Tam kalkıyoruz ayrılacağız artık yani.
Oturduk yemek yedik bir de.
Ha yemek memek bitti yani, en son sorduğu soruya bak. <laughs> Şaka gibi çocuk ya. Neyse devam.
Hepsi oldu.
Aa okey.
Ben de şöyle mi döneyim? <laughs> Ne yapayım böyle dönsem.
Seni de alttan alayım mı Levo?
İyi olur.
Peki bu konular konuşulurken Gobs Generator Bey niye hiç bu kadar umursamaz?
Ben şey düşünüyorum ya. Ne yeriz gidince yemin. Valla bu arada.
Viadro da olsa iyiymiş bu vlogda.
Viagra mı?
Viadro.
Viadro?
Kedi.
Ha kedi. Buranın kedisi. Adını hatırlamıyorum. Kedi.
Pepe Viadro. Hatırla.
Tamam.
Bak hatırlayacağım.
Tamam, hatırladım, hatırladım.
Kırmızı kafa, kafa olan O emottan geliyor ismi.
Hatırladım. TikTok ışığı kimin?
Alp'in.
Hemen düz baktı.
Alp'in yeni evi güzelmiş lan.
Sağdan çıkmayacağını gerçekten bize söylemişti.
Ya bura Alp'in evi mi?
Evet evet Alp'in yeni taşındı. Baya güzelmiş yani.
Sen neredesin?
Çarpmadım, çarpmadım, çarpmadım.
Yok muydun burada?
Ben şeydeyim, evden
Bunlara çok mu para harcadınız? Televizyon altına alacak bir şey kalmamış. Bunu Facebook'a atarsınız S S alıp. Gaza getirmeye çalışma. Benim tasarımım yoksa kaldırmam. Benim tasarımım var mı?
Hı hı.
Nerede?
Kimsenin gobzu bunlar.
Ha, kimsenin gobzu mu?
Aynen. Random.
Alp kaç kilo? Arkadaşlar.
Kaldırma konusunda en iyi Soner dediler, o yüzden.
Yani
böyle
Burada S J şakaları ben yaparım ama.
Geçiş güzel olmuş.
böyle Fade in, fade out olarak böyle loop dönecek. Tamam mı? Ay- ayarlayabilir misin bunu?
Bitti mi işiniz?
<laughs> O nasıl bir edit oğlum?
Bu bizim kulis. Her zaman görmek
Korku filmi gibi.
istediğim şu ampullü şeyler ya.
Açsana şu.
Şu ampulleri evet açmak istiyorum. Kuliste. Oo. E ona göre I S O yaptık. Puh. N D filmi. <laughs> Video telefonla çekeceksin ya.
O ne lan öyle?
Şöyle
Allah Nud indi.
Ne diyorsun? Sen bu kamerayı al, ben onu alayım.
Şey mi, challenge mı? Ha, sen bununla çekeceksin.
Evet, Takası.
ben onunla çekeceğim. Dene bakayım. Bununla kullanabileceğini düşünüyor musun? Hemen vazgeçeceksin çünkü şimdi.
Bakayım, tuttum. Bunu nerede göreceğim kendimi <laughs> diyecek de şurada. Oha, bu çok ağır.
<laughs> Titriyordu mikrofon az önce. Burada ee, merchler var fazladan. Satıyoruz mu bunları? Ne yapıyorsun sahnede?
Şey, beş Ethereum'a.
Oo, tişört beş Ethereum'a. Ben evdekini o zaman sarı siteye koyarım. İki buçuk Ethereum'a veririm. Kuliste sigara Öyle bir dünya yok bence.
Soner'in projedeki konumu ne?
Ben de kahve istiyorum.
Konum yok arkadaş olarak.
Leo.
Kardeşim şu Erenay'ın numarasını bana ulaştırın demedim mi?
<laughs>
Kardeşim atıyorum kardeşim.
Ya sana kahve koydum oraya.
Ha, ben de bunu çalacaktım durduk yere ya. Dur söyleme benim kahvem oldum, çalıyormuş gibi yapayım vlogda.
Tamam, o kimsenin kahvesi değil. Al.
Bu kimsenin kahvesi değil mi?
Yok, alma onu, alma. Birinin
Ha, birinin kahvesi bu. Bu müzisyen şeyinde, tafrasında bu böyle bele asılır şöyle.
Evet, ben boy boynumu asla asmayı düşünmüyorum.
Bo boynu asmak da aynı şey gibi.
Ben ama Rodi oldum.
Rodi, he, yeah.
Her vlogumda böyle birden çıkıp birden giden bir adam var. Kaan. Bay bay.
Ne şimdi, niye donma anı yaşadık şu an?
Ay ay ay.
Ee, şuraya baktığım zaman tamam mı? Hı hı. Bu köşeler beni korkutuyor hocam.
Niye köşeler?
O köşeler niye biliyor musun? Bak bu bu tarafta oturanlar, yani burası tamam, burası bizden de. Hı hı. N F T ve coin balinaları genellikle hani böyle karanlık tarafta böyle daha böyle gizli.
O kadar iyi tespit ki bu arada. Gerçekten balinalar
Sen de bir de ben seni de tanıyorum.
Köşelerde ama şöyle oturuluyor.
Ya bu adamlar bu köşelere oturmuşlar. Ben de tahmin ettim orayı.
Yüzleri gözükmüyor değil mi?
Yok.
Silüet var öyle balina gibi.
Aynen, karanlık böyle yarısı.
Çağrı abi bu koltuğu sevemedi.
O adamları da bir ayırmışsındır normal topluluktan. Seni de tanıyorum yani.
Bu projede ben sıkıcı konuşmayı yapayım, çıksın aradan yirmi dakika bir.
Projeleri falan, bir sonraki projeyi falan da anlat.
dört yüz owner'ı gerçekten beklemiyorum. Bir sonraki e, GobzShow için Çağrı'nın dediği gibi bir sisteme geçeceğiz ama ilki için böyle bir tanışma ortamı, işte bizim ilerleyişle beraber insanların kaynaşmasını sağlayacak, şovdan sonra muhabbet edebileceğimiz bir ortam önemliydi. Fakat işte ilkini en azından böyle bir şey yapalım dedik.
Kim, Cem Yılmaz mı?
Owner sayısı da artınca GobzShow'da böyle daha kalabalık bir yere geçmek zorunda kaldık.
Dört tane var bende oğlum Gobs. Hatta beş tane var Gobs bende.
Mintlemeyenler utansın o zaman ilk gün.
Mintlemeyenler bizi izliyorlar mı? Nerede?
Ben mintlemeye kadar bilmiyorum burada, özür dilerim. Hani o derece. Gerçekten bilmiyorum.
Gerçekten en iyisi biliyor musun? O mintlemeyi öğrenince eşin dostun bütün N F T'lerini alman gerekiyor.
Direkt kripto olayından mı korkuyorsun yoksa sırf N F T ile mi yani problem?
Abi, Bir muhatabımız yok ya. Hani support yok. O yüzden bekliyorum yani orayı bir atansın diye support'a bir şeyler.
Karbon muydu lan o gülen?
Ha.
Cringe şakalar yapmadı galiba.
<laughs>
Hani S S.
Gülüşüm çıkmış.
Sistem.
Merkezi.
Ha, merkeziyetsiz sistem bir support olacak olmayacak, insanlar bundan korkuyor falan. Bunların üstünden şaka yapayım mı dedim. Hayır dedi, direkt boomer muamelesi yersin. Cringe derler ve senden nefret ederler. Doğru mu gerçekten? Burada Bu şakalar direkt boomer olarak mı algılıyorsunuz?
Burası giriş daha oğlum.
Bu şakalar
Cevap yok.
Sana bir söyleyeyim mi Soner?
Bir şey söyleyeyim mi? Niye bu kadar düz bakıyorsun? Herkes Twitch izleyicisi mi? Hayır, ran, random atamıyor ya. Dert tepkisi var. Emot yok yani.
Gobs aldım çünkü ben
Bak Yağmur da güldü.
Oğlum ben çok mu zayıf çıkmışım burada lan acaba harbiden de? Chat'te öyle diyorlar.
zayıf Gibi çıkmışsın.
Ya zayıf gibi ne amına koyayım? Zayıfım veya değilim gibisi ne yani?
Ya zayıflığa doğru bir yola girmişsin öyle
Evet ama zaten
Alttan çekim ya, ondan zayıf çıkmışsın. evet.
Bir, bir kanka.
Ablacım alttan çekim olsa kocaman çıkarırım. Ne zayıf çıkacağım?
Hayır, çok tam alttan değil, böyle hafif ya, alttan çıkınca hem uzun hem de zayıf çıkıyorsun.
İnce bir şaka vardı orada da.
Ya, Çok fitsin abi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben zaten kilo vermişim. Bugün ölçüldüm yani.
Kaç, Kaç olmuşsun?
iki yüz elli gram falan.
Kaç, kaç olduğumu söylemeyeyim. Bir de white yememişim abi. Güzel, kameranın kalitesi falan güzel ya. White de yememişim. Hani o yüzden böyle çıkmışım normalde. Bir, bir üç kilo vermişim ya. üç buçuk kilo falan.
Gobz'un geleceğinde <laughs> Alp'in arkadaşıyım.
Harbiden mi yani?
Allah'ın varsa bana sor.
Gobz aldım çünkü ben bir
malım.
Kimse diyemiyordu, ben diyeyim dedim ya amına koyayım.
Alp pişman oldum.
Bir şey değil mi?
Ben korkan adam gördüm orada. Nasıl ya?
Satıyor falan böyle aşağıda.
Bozdurdu gidiyor bakıyor. Evet.
Şimdi tam son olarak bir soru. N F T sektörünü yakından takip etmeliyiz. Çünkü
gelecek burada.
<laughs> T E D konuşması nasıl?
İtiraf mı ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Kaan da Soner de çok enerjisi çok iyi. Yani ilk defa tanıştım ben.
Uzat şuraya götürsün böyle.
Kurmuşlar tuzağa beni çektiler oraya.
Defalarca anal denemem başarısız oldu. Ben de
Ben Samet'e sormuştu burada.
Hatırladım.
Bu ne diyoruz ki biz? Ben burada makarayı kaçırdım.
Anal muhabbeti dönüyor. Samet'e sordu ya Alp bir anda.
Bir dakika.
İtiraf mı ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Uzat şuraya götürsün
Kurmuşlar tuzağa beni çektiler oraya.
Defalarca anal denemem başarısız oldu. Ben de gop çizdim amına koyayım.
Ha, soruyu hatırladım.
Hayatta her şeyin tadını alamadık. Ama ne yapalım yani?
Stand-up'a gelmişim. Bak şu an siklet, arkada müzik çalıyor. Tamam, bir şeyler anlatıyorum. Arkaya döndürsene kamerayı. Hani Zorlu'da stand-up'a gelmişim gibi bir şey yapıyorum. Evet, tamam döndüm abi ya. Bak oğlum bu kesinlikle kullanacağım. Döndür döndür. Bu YouTuber'lık falan hep böyle yavşaklık işte.
Tek başımayım bu gece, yok olsam arkamda bıraksam aklımı kaçırdım delirdim. Huzurlu bile olmadan, otuz bile olmadan, otuz bile olmadan, olmadan, otuz bile olmadan.
Sesine sağlık.
Güzel olmuş, güzel. En azından ortam merak edenler hani ya bu e, sekiz dakika zaten sahnedeki bir iki dakikası çıkmış ama e, tabii hepsini de koyamazdı yani şimdi o kadar uzun da çekemezdi ama çok keyifliydi. Gerçekten keyifliydi yani.
Bir iki saat sürdü galiba, değil mi?
iki saat sürdü, evet.
Evet.
iki saat sürdü. Eee valla ben çok keyif aldım. O birebir etkileşimler falan çok iyiydi şimdi. Bazı arkadaşlar ön yargıyla falan ya komik de değilmiş falan filan diyenler belki vardır aranızda ama ee, birebir olunca böyle çok insight bir ortam oluştu ya orada. Böyle çok arkadaş ortamı bir ortam oluştu orada bir yerden sonra. O da çok keyifli oldu bence.
Çağrı çağrı katman şov, katman şov.
<clears throat> Ne yapacağız? Ben diyorum ki Ben diyorum ki bizim getto var ya, getto.
Hadi be.
Bizim Gettospektif. Onu alayım abi. Tamam mı? Ona söyleyeyim. Ee, onunla bir tane grup kuralım. Onun gitarı iyi ya şimdi. Bütün gitar yükünü ben ka- karşılamak istemiyorum. Ee, stand-up senlik bir şey değil bence. Brocum stand-up yapmadım ki zaten. Orası bir mu- muhabbet ettik yani. Muhabbet ettik. Stand-up da yaparım orada yapsam. Belki bu senenin sonuna doğru bir tane stand-up yazabilirim ya. Yani canım isterse yazabilirim yani. Güzel bazı konular var anlatmak istediğim aslında ama yaza doğru bakarız ya. O çok acili aciliyet yok yani. E, diyorum ki onun yerine zaten yayınlarda e, gülüyoruz, eğleniyoruz ya. Bir de hiç benim görmediğim yüzümüzle, yüzümle sizi tanıştırayım mı acaba sorguluyorum. Görmediğim yüzümü mü göstersem size? Gerçekten o sahne ışıkları ve o duygusal temayla beraber e, bir tane cover grubu kursak buradan belki hani arkadaşlarla beraber e, sonra bir yerde anlaşıp çıksak, sizler de gelseniz dinleseniz böyle ayda, iki ayda, üç ayda bir falan böyle sahne mi alsak, öncesinde şey yapsak ama daha böyle müzik e, üzerine mi olsa.
Sarar.
Teşekkür ederim Milkshake, hoş geldin.
Öncesine de ufak bir tiyatro. Sen çıkıyorsun sahneye, nasılsınız, iyi misiniz falan. Yandan bir anda gülerek Karaman geliyor. Arkadan kavun, kavun diyor
İbo geliyor muhtar.
Oy.
ki brocum diyor. O da <laughs> geliyor.
Hasiki. <laughs>
Bir anda Discord ortamı, beş dakikalık skeç.
Şimdi böyle anlattın ya, soğudum bir an projeden.
Ben de soğudum. <laughs>
Yok ya, ben gelmeyeyim.
Ya bu sadece bir düşünce yani, anladın mı? Gerçekten. Ben burada soundcheck bile alamadım. Çok geç kaldım yani. Geç gittim. Soundcheck bile alamadık. Orada biraz ani oldu. Gitarın teli falan filan da sıkıntılıydı zaten. Ee, yani o daha böyle profesyonel, daha böyle soundcheck'ini alıp daha böyle ee, güzel bir prodüksiyonlu, gerçekten elektronik gitarlarla falan böyle harbi bir konser bir şey mi ayarlasak diye düşündüm.
Hey sen, videonun burasına kadar gelmişsin. Bravo.
Hey sen! Videonun bu kısmına kadar geldiysen like at, yorum yaz ve videoyu beğen. Yaranıyorlarım.